Şehirlerimizin sahibi kimdir? Tabii ki vatandaşımızdır. İşte hemşehrilik böyle bir durum. Kime emaneti nasıl veriyorlar? Seçilen belediye başkanlığı şehrin şehrül emini oluyor. Dolayısıyla o şehrin en güvenilir kişinin belediye başkanı olması gerekiyor. Bu derecede önemlidir. Siz evinizin anahtarını kime verirsiniz? Sizde olur, eşinizde olur, çocuğunuzda olur, annenizde olur, babanızda olur. İşte şehrin anahtarını da milletimiz, halkımız seçimlerle belediye başkanlarına veriyor. Belediye başkanlığı inancımızın emrettiği şekilde o şehri emanet olarak görecek ve emin bir kişi olarak o şehri yönetecek. Kaynak kullanırken, karar verirken, her türlü iş ve işleminde adalet duygusu içerisinde hareket edeceklerdir. Çünkü halkımızın evini kullanıyor ve o onu kendisine emanet. Dolayısıyla tüm belediye başkanları önerimiz, kendi eviniz gibi şehrinizi yönetin. O derecede kayırın. Kendi çoluk çocuğunuzu kayırdığınız gibi o şehirde yaşayan vatandaşı, fakiri, fukarayı, halkı kayırın. Çünkü bunun için geldiniz ve çalışın. Onlara hizmet götürün ve onları dinleyin. Onlarla beraber olun. Çünkü onlar bu şehrin sahipleridir.